Selam çocuklar, bir haberim var. Tombi, çerezle Cheetos'larda Çesolar var. Hepsinde heyecanlı maceralar. Ha, bir de oyunumuz var. Hadi gelin oynayalım. Herkese Çeso'yu anlatalım. Üç tostosu ortaya koyun. On iki Çeso'dan bir halka yapın. Haydi oyuna başlayın. At Çesonu halkaya, kap Çeso'yu başla kazanmaya. Kaptırma Çesonu tostosa, halkaya eklersin sonra. Hadi alın Tombi, çerezle Cheetos'ları, biriktirin Çeso'ları.
Ayrıntılı bilgi paketlerde.
Marie Claire'de bu ay. Venedik'te Şubat Karnavalı. Bin bir çeşit maskenin ardında insanlarla dolu sokaklar. Yıldız Kenter'le yirmi dört saat. Yaşamı tiyatroyla örülmüş büyük bir sanatçının bütün günü nasıl geçiyor? Acı bir suikaste kurban giden Uğur Mumcu'nun eşi Güldal Mumcu'yla bir söyleşi. Estetik dünyasında son gelişmeler. Artık yaşlılık belirtilerinden kurtulmak çok kolay. doksan altı kış çizgilerinde altmışlı yıllar geri döndü. Dar etekler, twin setler, bukletler, ayrıca kışın rengi beyazla bütünleşen kıyafetler. Canan Göknil modadaki kavramlara nasıl bakıyor? Kendi kaleminden kostüm tarihi. Marie Claire, moda ve genç kadın.
Her şey ama her şey bu maçta belli olacak. Şampiyonumuz Ülker Spor, İspanya Ligi'nin lideri Malaga'ya karşı. Bu maç kaçmaz. Perşembe akşamı canlı ve şifresiz Sine beşte.
Tıraştan sonra yüzlere,
Banyodan sonra cildime Arko krem.
Arko.
Her eve lazım.
Alo?
Sevim, hadi kalk kalk gidiyoruz.
Ne var? Hayırdır?
Fırsat ayağımıza geldi.
Nasıl?
İstikbal yatakları şimdi on ay taksitle. Streç çarşaflar, yumuşacık yastıklar da hediye.
İstikbal size iyi uykular vaat ediyor. Şimdi on ay taksitle.
Parfüm olsa?
Hayır.
Mis Ozo.
Temiz oldu. Favoloso.
Fabuloso. Yeni parfümlü yüzey temizleyici.
Sine beşte futbol dolu günlere merhaba. Lig heyecanı kaldığı yerden Sine beşten devam ediyor. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş ve Trabzonspor kozlarını Sine beşte paylaşıyor. Futbol severler unutmayın. Futbolun kalbi yine Sine beşte atacak.
Hepsi sadece Sine beşte.
Şimdi alışılmış bir alışveriş görelim. Alış, veriş. Şimdi ise akıllı bir alışveriş görelim. Çok alış, az veriş.
İşte akıllı alışveriş.
Kalitesi Tursilmatik, fiyatı çok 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 ekonomik.